Soruda tabanlarıma baktığım zaman sekiz, dört ve iki yüz elli altı bulunduğu için bunun ortak tabanını biz iki cinsinden yazarak başlayabiliriz. sekizi tabanım iki olacak şekilde iki üzeri üçün yirmi yedinci kuvveti olarak, diğeri dördü de ikinin karesi olarak yazarsak beş çarpı ikinin karesinin otuz altıncı kuvveti olarak yazılabilir. Bölü payda da a artı beş var. Karşı tarafa iki yüz elli altıya gelirsem iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz ise iki üzeri sekiz de iki yüz elli altı yapacaktır. iki yüz elli altı gördüğüm yere iki üzeri sekiz yazıyorum. Onun da dokuzuncu kuvvetini alıyorum. İlk parantezli ifadeyle başladım. Üstünün üstüne iki ifadeyi çarparsam üç ile yirmi yedinin çarpımından iki üzeri seksen bir yapacaktır. Artı iki üzeri iki ve onun tekrar otuz altıncı kuvveti olduğu için iki ile otuz altıyı çarparsam iki üzeri yetmiş iki yapacaktır. Bölü a artı beş eşittir ikinin sekizin dokuzuncu kuvvetinden iki ifadeyi yine aynı şekilde çarparsam iki üzeri dokuz çarpı sekizden yetmiş iki yapacaktır. Ortak olan üslere baktığım zaman her birinde ikinin yetmiş ikinci kuvveti ortaktır. O zaman iki üzeri yetmiş iki ortak parantezini alabilirim. iki üzeri yetmiş iki yani seksen bir tane ikiden yetmiş iki tanesini alırsam geriye dokuz tane kalacaktır. iki üzeri dokuz diyebilirim. iki üzeri yetmiş ikiyi alırsam da yerinde sadece beş kalacaktır. Bölü a artı beş eşit olacaktır iki üzeri yetmiş ikiye. Gördüğünüz gibi büyük olan sayılardan kurtulmuş olduk. Evet, içler dışlar çarpımı yaparsam devamında iki üzeri dokuz artı beş, payda da bulunan a artı beşi karşı tarafa attım. beşler de birbirini götürürse a değeri burada iki üzeri dokuz olarak karşımıza çıkacaktır. Sayı büyük olduğu için direkt ben üslü sayı olarak yazmışlar. C şıkkı doğru cevaptır.